Ateş, insanlık tarihinin en büyük dönüm noktalarından biridir. Peki ya, hiç bulunmasaydı? Bugün, tarihin gidişatını değiştiren bu kırmızı alevin yokluğunda, dünyamız nasıl olurdu, gelin birlikte düşünelim. Ateşten önce insanlar, geceleri karanlıkta titreyerek uyur, vahşi hayvanlardan korunmak için mağaralara sığınırdı. Yiyecekler çiğ yenir, soğuk kış günleri ölümcül olurdu. Isınmak için tek çare, hayvan postlarından kat kat giysiler yapıp, sıkıca giyinmekti. Aydınlık mı? Sadece ay ve yıldızlar vardı. Sonra bir gün, belki yıldırım düşmesiyle, belki iki taşın kıvılcımıyla, ateş bulundu. İnsan, artık geceleri aydınlatabiliyor, soğukta ısınabiliyor ve yiyeceklerini pişirebiliyordu. Bu sadece hayatta kalmayı değil, beynin gelişmesini de hızlandırdı. Pişmiş gıdalar daha fazla enerji, daha sağlıklı bir beden, daha uzun yaşam demekti. Ateş sayesinde korunma, ısınma, aydınlanma gibi sorunlarını çözen insanlık daha hızlı gelişmeye başladı. Toplumları büyüttü, birleştirdi ve şekillendirdi, geceleri sohbet etmeyi, hikayeler anlatmayı mümkün kıldı. Ateş, metalleri eritip alet yapmamızı sağladı. Tarımdan sanayi devrimine, uzaya çıkışımıza kadar her adımda, arka planda hep ateşin mirası vardı. Peki ya hiç bulunmasaydı? Belki hala mağaralarda yaşıyor olurduk. Geceleri karanlık ve soğuk hala korkumuz olurdu. Metaller keşfedilse dahi işlenemezdi, küçük gruplar halinde yaşayan ve ulaşımı, iletişimi gelişmeyen ilkel topluluklar halinde kalmaya devam edebilirdik. Yazı, tarım, belki bunların keşfi yüzyıllarca gecikirdi ya da hiç bulunmayabilirdi. İnsan nüfusu bugünkü gibi milyarları bulmaz, uygarlıklar kurulamayabilirdi. Ateş, sadece ısınmak ya da pişirmek için değil, insan olmanın en büyük sembollerinden biri olmuştur. Ve belki de en çok şunu hatırlatıyor, küçük bir kıvılcım, tüm tarihi değiştirebilir. Ayrıca bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı, içeriklerimi beğeniyorsanız beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen.